Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme. Unut beni ay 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 beni, ay, ay unut beni, beni, beni ay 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 ay, unut beni ay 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 ay, unut beni ay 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 ay. Benim son gecemiz bu artık. Sesizce git izliyorum. Gözlerime bak ve son kez dinle. Geçmişi unutmana istiyorum. Unut beni ay Tam bir aptal oldum, seviyorsun sandım. Sana nasıl yandım? Yalanlarla dolmuş, taşmış seninle hayatım. Yandım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptal oldum, seviyorsun sandım. Sana nasıl yandım? Yalanlarla dolmuş.